Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi az önce videolar çektim iki tane. Onlar zaten yayındadır, izliyorsunuzdur. Hemen arka arkaya koyacağım bu üç tane videoyu. Bu üçüncü video. Stratejilerimi, Divi stratejimi WunderBit sitesinde, yani WunderTrading oldu adı. Onda nasıl kurarız? Şimdi oraya gelelim hemen. Şurada bots kısmına var. Bots kısmı, oraya tıkladım. Oradan yeni bir bot ekleme. Buraya geliyorum. Herhangi bir isim. Matic. Herhangi bir isim verdim. Buraya istediğiniz açıklamayı yazabilirsiniz. Hesabımı bağladım. Sil diye bir hesap bağladım. Bir saatlik dilimdeyim. Matic'teyim. Divi'deyim arkadaşlar. Bu iki videoyu izlerseniz bundan önceki daha hızlı hızlı anlatıyorum bunu. Bu daha kısa bir video olacak. Burada Matic Coin'deyim. Matic alıyorum. Bulamadım. Yaşlanıyoruz herhalde. Çok da coin çıkmış arkadaşlar ya. Bu ne ya? Evet, Matic Coin'deyim. BUSD ile alım yaptırıp satabilirsiniz. Market fiyatından alıyorum. Fixed amount. Ne kadarlık alım yaptıracağım? Her seferinde 100 dolarlık alım yapsın. Yani şu anki kurla 149 tane Matic alacak demek. Her seferinde 100 dolarlık coin alsın. Multiple entries, yani birden fazla girişe izin versin. Çünkü biz 40'a bölüp paramızı ekletiyorduk. Ve çıkış sinyali geldiğinde hepsinden çıksın. Burada yine stop'u kullanabilirsiniz ama ben burayı kullanmıyorum. Çünkü ben buradaki ayarlardaki stop sinyalini kullanmanızı öneririm. Geldim, create bot strateji dedim. Şimdi dedikten sonra çalıştı mı? Tabii ki çalışmadı. Hemen şuradan enter long, enter long şuradaki şeyine bastığınızda kopyalıyor. Hemen şuraya benim oluşturmuş olduğum text box'ların içine, kutucukların içine exit long'u da alıyorsunuz. Zaten burada long exit diye yazıyor. Bunu böyle ayarladıktan sonra tamam diyorsunuz. Tamam dedikten sonra buraya geliyorsunuz. Alarmını oluşturacağız. Alarmını oluşturuyoruz. Burayı siliyoruz. Buraya Matic, bir dakika, Matic Wunder sitesi diye yazayım. Neydi komudumuz? Şu az önceki videoda da göstermiştim. Komudumuz burada arkadaşlar. Bunu kopyalıyorum. Siz de ekranı durdurup yazabilirsiniz. Buraya yapıştırıyorum. Oluştur dediğim an şurada alarmlar kısmına düşüyor arkadaşlar. Bu alarmlar kısmına düştüğü an artık sizin alım satım işlemleriniz başlamış oluyor. Ben şimdi bunu kapatayım tabii. Nereden kapatacağız? Bots'lardan. Çünkü bu gerçek hesabıma bağlı herhalde. Bunu sileyim. Siz silmezsiniz tabii. Yani burada alım satımları kullanabilirsiniz. Bu arada Wunderbit sitesi çok uygun. Fiyatı cidden çok uygun. Bunu yıllık aldığınızda, şöyle yıllık aldığınızda 35 dolara mı ne geliyor herhalde. 3Commas sitesi daha pahalı. Paranız çok değilse bence bu site sizin için, ha pardon, bu premium ile gerek yok arkadaşlar. Hatta 40 pozisyon açık tutacağız biz. 40 pozisyon açık tutacağımız için hani burada ayarlıyoruz ya 40 pozisyon diye. İşte bu o pozisyonlar şurada 100 tane. Yani 2 tane coin'e falan bağlayacaksınız. Şu üyelik bile yeter. Yani hemen şöyle yapayım. Size maliyetini hesaplamak adına. 239 bölü 12 aylık 19-20 dolar. Yıllık <laughs> şöyle hesapla, onu da komik olsun. Yıllık bana maliyeti benim siteye vereceğiniz para 6 dolar olsa aylık 0.5 dolar da bana 20 artı 0.5 artı bir 20 dolar da herhalde şeye verirsiniz. TradingView'in üyeliğine, onu bilmiyorum arkadaşlar. TradingView'in üyeliğine de o kadar verdiğinizde size aylık bir 30-40 dolar masrafı olur herhalde diye biliyorum. Ama bazı arkadaşlar TradingView'e para vermemek için, çünkü o bir aylık size ücretsiz kullanım hakkı verir. Her ay yeni bir tane e-mail ile hesap açıp oradan devam ediyorlar. Öyle de çalıştırabilirsiniz. Tabii öyle çalıştırırsanız size sadece maliyeti 15-20 dolar bir şey olur arkadaşlar. WunderBit sitesinde öneriyorum bu arada. Çok çöküşlerde iki sitede her zaman Binance'tan alım yaptıramadıkları için bana zarar getirdiler. Ha, getirdiler mi? Bu piyasanın da riski bu. Ha, risk minimum istiyorsanız dediğim gibi Türk borsaları, Amerikan borsaları, daha köklü şirketler. Hani böyle daha dün peydahlanmış şirketler değil de hani böyle 50 yıllık, 40 yıllık büyük holdinglere ait firmalara yatırımlar yaparsanız paranızı kaybetmezsiniz. Ha, oradan gelen paranızla buradaki kriptolara riskli riskli ufak ufak, hatta yeni projelere ufak ufak girişler yaparsanız para kaybetmeyeceğinizden eminim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Yaklaşık 1 saat, 1,5 saattir video çekiyorum. Konuşmaktan dilim <laughs> damağım kurudu. Ama para kaybetmenizi istemiyorum. Umarım herkes sağlıkla yaşar ve para da kaybetmez. <laughs> Öyle söyleyeyim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.